Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün sizlere bir tane iPhone uygulaması tanıtacağız. Ee, bu uygulamanın ismi iSwap Faces, yani iSwap Faces diye yazılıyor.
Türkçe meali.
Türkçe meali e, suratların yerini değiştiren bir uygulama. Buna evet, bu sefer kafaları kafaların yerini değiştiriyoruz bu sefer.
Kafa sanırım. Surattan kafa değil mi?
Ee, arkadaşlar biz bu uygulamayı Android'de bulamadık. Eğer bulursanız e, buna benzer bir şey siz de yorumlarda yazarsınız ama biz bunu bulamadık.
Yüz için var da e, kafayı yok.
Tam kafa için yok.
Yani.
Yani biz bulamadık en azından.
Evet.
O zaman hemen bakalım bu uygulama ne yapıyormuş. Hemen bir girelim uygulamaya.
Girelim.
Buradan bir fotoğraf seç diyor. İstersen kendi fotoğraf çekebiliyorsun burada. Ben galeriden bir fotoğraf seçmek istiyorum.
Hı hı.
Şuradan e, ikimizin fotoğrafını alalım önce. Bakalım senin kafa benim vücutta, vücutta, vücutta nasıl duruyor? Şuradan şöyle büyüteyim biraz senin kafayı. Şu ayarlama iyice bir ince ayar yapmak gerekiyor buraya.
Evet. Aynen. Ki
Şuraya da benim kafanın boyutlarını bir şöyle hafif bükebiliyorsun, büyütebiliyorsun, küçültebiliyorsun.
yukarı.
Benim kulak mesela dışarıda kaldı biraz. Filan falan. Şu şekilde olmuştur herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
Daha sonra da şuradaki değiştire basıyorsun.
<laughs>
Bir de daha sonra e, olaydan mutlu değilsen hala biraz büyütüp küçültebiliyorsun şu şekilde hala. Şöyle olmadı böyle.
Benim evet, şimdi daha iyi oldu.
Şu an daha mı iyi oldu?
<laughs>
Bir de save edeyim bunu. Save ettim diyor. Bakalım bakalım ne olmuş.
Çok iyi ya.
Bir dakika, en son haline bakalım. Evet. Ya ben isterdim böyle bir vücudum yani. Bu kadar yapılı olmak isterdim açıkça.
Vallahi ben de böyle olmak isterim.
<laughs> Abi değişelim. Evet. <laughs> Bir garip ya.
<laughs> Vay, bir mutlu oldum ama ben ha, zayıf gör.
Ben de mutlu oldum vallahi. Ben ben de kendimi bu kadar yapılı görüyorum vallahi ya.
İlk defa kendimi bu kadar zayıf gördüm. on yaşından beri yüz kiloyum arkadaşlar yani.
<laughs> O zaman hemen bir Okaner ve Tuğçe'ye bakalım. Onlarda durum ne oluyormuş diye.
Evet.
Hatta şöyle bir kapatayım uygulamayı. Tekrar baştan açayım. Şöyle bir gireyim tekrar. Load diyorum. Buradan Okaner ve Tuğçe'yi çekmiştik yayın öncesinde. Okaner'in kafayı Tuğçe'nin kafaya koyarsak bakalım günah işler miyiz? <laughs> Şöyle.
Evet.
Bu oldu sanki Okaner'in kafa. Tuğçe'nin kafayı da buradan getirelim. Şu şekilde oldu mu sence ya?
Oldu oldu.
Oldu değil mi? Tamam. Şimdi kafaları değiştir diyorum. <laughs> Değiştirdi hemen. Evet. Şöyle biraz büyüteyim Tuğçe'nin kafayı. <laughs>
<laughs> O kadar tripli kız <laughs> surat ifadesi de.
Evet evet. Bir tipli efekti var ya şeyde.
Değil mi?
Bir dakika dur bir bakayım en son hali ne olmuş.
Abi.
Şuraya gelmiş olması gerekiyor artık, evet. <laughs> Tuğçe pardon.
<laughs>
O kadar senden de özür diliyoruz. Ee, bir enteresan oldu ya.
Evet. Tuğçe mahallenin sevimli abisi. <laughs> Değil mi?
<laughs> Buyur abim, buyur abim, buyur abim.
Buyur abim.
Bir de son olarak enteresan bir şey deneyelim. Ben de bizim bu e, dışarıdaki kediyle bir fotoğraf çektim.
Aa.
Bakalım kediyle ne oluyor? Yapabilirsek eğer. Bakalım ne olacak. Kapatalım tekrar. Kapandı galiba.
Kapattım kapattım. Hı hı.
Evet, şimdi tekrar son olarak bir deneyelim. Şuradan son kediliği de seçelim. Ben ve kediyi buradan aldım. Bakalım bir şeye benzeyecek mi? Sence ne olacak? Olur mu sence?
Bilmiyorum. Aa, çok merak ediyorum.
Kedinin kulakları almasak ne olur? Bir şey olmaz herhalde.
Ya alma bakalım. Evet.
Baya saçma sapan bir şey oldu bu ya. Bu olmadı. Bu güzel olmadı.
Yok ya insan.
Evet. Hayvanlarla olmuyormuş arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Hayvanlarla bayağı saçma sapan bir şey oluyormuş. Ee, o yüzden sonuçtan çok mutlu olmadım ben bu son kedili olan fotoğraftan. Yok. O, bu çakma Photoshop e, Paint, Paint terk oldu bu.
Yok yok. Evet evet. <laughs> Paint.
O yüzden ama insanlar da yapınca e, fena olmuyor. O yüzden eğer beğendiyseniz arkadaşlar siz de bu uygulamayı indirebilirsiniz.
Evet, gayet başarılı.
E, gerçekten de eğlenceli bir uygulama. Zaten linkini aşağıda bulabilirsiniz iPhone'lar için. E, evet, bunu da en son söylediğimiz iyi oldu.
Bu arada ücretsiz bir uygulama arkadaşlar. <laughs>
Ücretsiz bir uygulama arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Bu Haber Gerçek Mi adlı yarışmamızı izleyebilirsiniz. Çok güzel bir yarışma ve cezalı bir yarışma her zamanki gibi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.